Gölcük'te meydana gelen depremde büyük bir fedakarlıkla arama kurtarma çalışmalarına katılan köpeğimizin e, Kocaeli'de heykeli yapıldı biliyorsunuz. Adı Mans. Heykel iki bin yirmi iki yılında Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanlığı, Macaristan Gülbaba Türbesi Mirasını Koruma Vakfı, Alparslan Kaya, Macaristan Fahri Konsolosu Kocaeli katkılarıyla dik-, dikildi. Bu heykel Macar heykeltıraş Borbala Sayansi tarafından yapıldı. Bildiğiniz gibi büyük bir törenle de heykelin açılışı yapılmıştı. Şimdi katliam yasası çıkaracaklara seslenmek istiyorum. Ya arkadaş, bir olay olur, arama kurtarma olur, deprem olur, kayıp kaçak olur, her şeyde köpekleri kullanıyoruz değil mi? Emniyette bile köpeklerimiz, e, asayişte görev yapıyor. Esrardı, bilmem neydi, beyazdı, kaçaktı. Onları yakalıyor. Bir deprem oluyor, yine bizim eğitimli köpeklerimiz iş başında. Yani neymiş? Köpeği eğitirsen vallahi billahi aynı insan gibi, hatta insandan bile daha iyi iş çıkartabiliyorlar. Şimdi geliyorsunuz siz bu hayvanları neymiş efendim? Sokak hayvanı. Bir sokak hayvanıdır gidiyor, gidiyor biliyorsunuz. Tutturmuşlar sokak hayvanı, sokak hayvanı. Ne istiyorsunuz arkadaşım siz bu hayvanlardan? Çok mu zor bu hayvanların popülasyonunu durdurmak? Hayır, çok zor değil. İsterseniz her şey olur. Nokta.